Gelelim şimdi benim kitap diye sözcüğüm var. Kitap dediğimde aklıma gelen resim bu. Buna ben kitap diyorum. Kitapları koyduğum bir yere ihtiyacım var. Şöyle bir şey yaptım. Ve buna bir isim vermeye ihtiyacım var. Ne yapacağım? Nasıl yapabilirim? Aklıma da bir şey gelmiyor. O zaman bunun görevi olan kişiye gidiyorum. Yapım ekine. Diyorum ki benim bir sözcüğe ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Yapım eki geliyor hemen. Şuraya bir lık eki ekliyor ve kitaplık diyor. Kitap konulan yere kitaplık diyor ve bana yeni bir kelime türetiyor. Daha sonra diyorum ki aslında benim de bir kelimeye daha ihtiyacım var diyorum. Kitap sözcüğüm var ama onu satan kişiye vereceğim bir isim yok diyorum. Hemen yapım eki geliyor. Bu sefer bana çı ekini ekliyor. Ne oluyor? Kitaptan kitapçı oluyor. Yeni bir kelime türetmiş oluyor benim için yapım eki. Eğer Türkçe'de yeni bir kelime yapmaya, yeni bir kelime türetmeye ya da bir sözcüğün diğer adıyla anlamını değiştirmeye ihtiyacım varsa yapım ekine gideceğim. Bu her zaman bunu yapım eki yapar. Onun görevi budur. Aynı zamanda yapım eki sözcüklerin türünü de değiştirebilir. Bunu unutmamamız lazım. Şu örnekler üzerinden ben ilerlemek istiyorum, incelemek istiyorum. Bakalım burada birkaç örnek var. Nasıl çözümlüyorum? Şimdi lık ekini attım, bakıcı kaldı. C'yi attım, bakı kaldı. Anlamsız, bakmak anlamlı. Bakıyorum, bak, bakıcı, bakıcılık. Bakmak nedir? Bakmak diye bir şey var mı? Varsa ne diyeceğim buna? Fiil kökü diyeceğim. Bakmaktan bakıcı oldu. Değişti mi? Evet, bakan kişi anlamına geldi. O zaman bu sözcük yapım eki aldı. Devam ediyorum. Bakıcıdan bakıcılık oldu. Bir aslında meslek ismi oldu. Bir kavram oldu. O zaman buna da yine yeni bir kelime yaptığı için yapım eki diyeceğim. Ama şunu unutmamam lazım. Bir sözcükte bir sözcük yapım eki aldığında, şuraya kök yazmayı unutmuşum. Yapım eki aldığında yeni bir gövde oluşturur. Gövde oluşturur. Bir tane daha yapım eki aldığında ise ikinci gövdeyi oluşturur. Bunu unutmayalım. Bir sözcükte ne kadar yapım eki varsa o kadar gövde vardır. Burada aşağı taşıdığım için şu kısmı siliyorum.
Şimdi gelelim korkusuz sözcüğüne. Evet, bakıyorum. Nedir kök? Kork, korku, korkusuz. Korkmak ne köküdür? Anlamlı olduğu için fiil kökü yazabilirim. Şöyle kısaltıyorum. Korku, korkmaktan korku olmuş. Sözcüğümün anlamı değişti. Yapım eki aldı. Korkudan korkusuz oldu. Bu sefer tekrar sözcüğümün anlamı değişti. Yapım eki aldı. Yine aynı şekilde baktığımda ben burada birinci gövdeyi, burada ise ikinci gövdeyi görebiliyorum. Tekrar geri alıp bir sonraki sözcüğüme geçiyorum. Evlilik sözcüğü. Bunu da ayıralım. Liki attım, evli kaldı. Li'yi attım, ev kaldı. Ev, evden evli, evliden evlilik. Ev nedir? Evmek diye bir şey var mı çocuklar? Yok. O zaman bu nedir? İsim kökü i nokta k nokta diyorum. Evden evli oldu. Ev, evli. Anlam değişti. Yapım eki. Burada kalemim çok iyi yazmıyor. Evliden evlilik kavramına dönüştü. Tekrar yapım eki aldı. Bir sözcük birden fazla yapım eki alabilir ve ne kadar yapım eki varsa o kadar sözcüğün gövdesi vardır diyebiliriz. Şimdi devam edelim konumuza. Çekim eki. Şimdi çekim eki aldığında ne oluyor bir sözcük? Kitap, çekim eki getireyim. Kitabın. Kitap dediğimde aklıma gelen bu. Kitabın dediğimde de aklıma gelen bu. Yani kafamdaki resim hiçbir şekilde değişmiyor. Yapım, yani yapım eki bir sözcüğün türünü ve anlamını değiştirirken çekim eki hiçbir şeyini değiştirmiyor. Sadece kişi, zaman, soru, durum ve çoğulluk anlamları katıyor. Kafamdaki resim kesinlikle değişmiyor. Mesela kuş örneği. Kuş dediğimde aklıma gelen bu obje. Kuşlar dediğimde de gelen aklıma aynı obje. Sadece sayısı değişiyor. Bu sözcüğün anlamının değiştiği anlamına gelmiyor. Bir de çekim eklerinin ikinci bir özelliği var. Diğer sözcüklerle anlam ilgisi kurmamızı sağlıyor. Mesela bahçe ve kapı birbiriyle hiç bağlantısı yok. Bahçe ve kapının hiç şeyi yok. Bakıyorum. Bahçenin kapısı dediğimde ne yapıyorum? İki sözcüğü birbirine bağlıyorum. Bu iki sözcüğü birbirine bağladığım ek, nin ve sı çekim ekleri. Peki devam edelim.
Sizden genelde en fazla yaptığımız şey sözcük incelemenizi istemek. Şimdi bu sözcüklere bir bakalım. Şu ana kadar öğrendiklerimizi de tekrar etmiş oluruz. Hemen ben başlıyorum. T'yi attım sözcük kaldı. Cükü attım söz kaldı. Söz anlamlı. O zaman kök sözdür diyorum. Söz, cük, T. Bakıyorum söz, sözmek diye bir şey var mı? Yok. O zaman bu nedir? İsim köküdür. Sözden sözcük oldu. Küçültmek aldı. Cümle, kelimemin anlamı değişti. Yapım eki diyebilirim. Peki sözcük, sözcük T. Sözcüğün içinde bulunan. Anlamım değişmedi. O zaman buna ben çekim eki diyorum. Çocuklar bir diğer bilgi ise eğer bir sözcüğe çekim eki gelecekse mutlaka yapım ekinden sonra gelir. Önce çekim eki sonra yapım eki asla gelmez. Şimdi geçelim bir sonraki sözcüğümüze. Balonlar sözcüğü. Ları attım balon. Onu attım bal. Balla balonun bir anlam ilgisi var mı? Yok. O zaman bunun kökünü ben ne olarak alacağım? Balon olarak alacağım. Balonmak diye bir şey var mı? Yok. O zaman isim kökü olarak alacağım. Lar nedir? Her zaman çekim ekidir demiştik çoğul ekleri. Çekim eki olacak. Şimdi bakalım bilgilendi sözcüğüne. Kalemimin rengini değiştireyim hemen. Bilgilendi sözcüğü. E, D attım bilgilen, D'ni attım bilgi, G'yi attım bil, bil anlamlı en küçük yapı. Bil, gi, len, di. Şimdi bakıyorum. Bilmek diye bir şey var mı? Var. O zaman fiil kökü diyorum. Bilmekten bilgi oldu. Sözcüğümün anlamı değişti. Yeni bir kelime yaptığı için hemen yapım ekini ekliyorum. Bilgiden bilgilenmek oldu. Bir yapım eki daha aldı. Bilgilendi dedi. Di nedir? Zaman ekidir. Geçmiş zamanda yapıldığını bildirir. Zaman ekleri sözcüklerin anlamlarını değiştirmediği için çekim eki dedim. Peki bu sözcükte kaç tane gövde var deseniz hemen sayarım. Birinci ve ikinci yapı, iki yapım eki varsa burada da iki gövde vardır derim. Peki devam edelim.
Uçağın sözcüğü. I'ını attım, uçak. Uçağın kökü ne olacak? Uçmak eylemi. Genelde unutuyorsunuz. I'ın yazayım. Uçmak diye bir şey var mı? Var. O zaman fiil kökü olarak alacağım. Uçmaktan uçak oldu. Sözcüğümün anlamı değişti. Yeni bir kelime yapıldığı için yapım eki aldı. Uçağın dediğimde yine aynı uçaktan, aynı nesneden bahsettiğim için çekim eki diyeceğim. Peki son sözcüğümüze bakıyoruz. Saygıdan. Dan'ı attım, saygı kaldı. Saygı, say. Saymak eyleminden ne olur? Saygı olur, saygıdan olur. Saymak diye bir şey var. Fiil kökü diyebilirim. Saymaktan saygı olmuş. Yapım eki ve saygıdan ayrılma hal eki olduğu için, durum eki olduğu için çekim eki olarak alacağım. Peki karşımıza çıkan sorulardan biri de yapım bakımından sözcükler. Bir sözcük nasıl basit olur, nasıl türemiş olur, nasıl birleşik olur? Bakalım. Hemen bir renk seçtim. Şimdi eğer bir sözcük türe nasıl, neyle türetiyorduk bir sözcüğü? Bir sözcüğü yapım ekiyle türetiyorduk. Eğer bir sözcük yapım eki almışsa türemiştir diyeceğim. Bakıyorum. Vatandaş. İncelersem nedir? Vatan sözcüğü daş eki alarak ne yapmıştır? Sözcüğün anlamı değişmiştir. Dolayısıyla yapım eki aldığı için bu türemiştir. Kiracı sözcüğüne bakalım. Nedir kök? Kiracı. Ne yapmıştır? Yine yapım eki almıştır. Şekerlik, şeker kökgen, lik eki alarak şekerlik olmuştur. Yine yapım eki almıştır. Bir sözcük eğer yapım eki almışsa kesinlikle ve kesinlikle türemiştir. Bunu unutmayalım. Eğer bir sözcük kök halinde ise ya da sadece çekim eki almışsa basittir. Bakalım gömlek sözcüğü. Leki atsam gömle gömleğin ilişkisi yok. O zaman gömlek kök şeklindedir diyebilirim. Geldi sözcüğüne bakalım. Di'yi attım, geldi oldu.
Gelmekten geldi. Zaman ekleri neydi? Çekim ekiydi. Dolayısıyla ben bunu basit olarak alacağım. Göller. Ler ekini az önce işlemiştik. Her zaman çekim ekidir demiştik. O zaman buna da basit sözcük diyeceğim. Yani bir sözcük kök şeklindeyse ya da sadece çekim eki almışsa basittir. Ve geçiyorum üçüncüsü ve bence en kolayı, birleşik sözcükler. Birleşik sözcük olabilmesi için bir sözcüğün iki ayrı kökten meydana gelmesi gerekir. Bakıyorum. Kaba bir kökken kulak da bir kök, bir araya gelmişler, birleşmişler, kaba kulak olmuşlar. Kazan bir kökken, dip de bir kökken bir araya gelmişler, kazan dibi olmuşlar. Beşik ve taş sözcükleri iki ayrı kökken bir araya gelip birleşik sözcük oluşturmuşlar. Birleşik sözcük en kolayı. İki ayrı kök birleşiyorsa bu bir birleşik sözcüktür. Bir sözcük eğer yapım eki alıyorsa, yani size çok böyle sorarlar. Aşağıdaki cümle, işte cümlelerin hangisinde türemiş sözcük vardır? O zaman biz direkt yapım ekini arayacağız orada. Türemiş eşittir yapım eki. Basit dediğinde de eğer yapım eki yoksa ve iki kökten oluşmuyorsa bu basit sözcük olacak. Baktığımızda çocuklar aslında hani çok da zor değil. Bir ayrıntı olarak e, belki şundan bahsedebiliriz. Bize yapım ekinin türünü de sorabilir. Der ki isimden isim mi yapmıştır, fiilden fiil mi yapmıştır? Bu konuda küçük bir örnek vermek gerekirse bakalım şuraya, uçak sözcüğüne. Uç nedir? Fiil köküdür. Uçmak eylemi fiil demiştik. Uçmaktan uçak oldu. Şimdi uçakmak diye bir şey var mı? Yok. O zaman bu bir isim oldu. O zaman ben bu yapım ekinin türüne fiilden isim yapım eki diyeceğim ya da yapan ek diyeceğim. Anladınız mı? Eğer burada tür olarak değişmişse hepsine bakıyorum. Mesela bir üstteki örneğe bakalım. Dikkat edelim. Ben de kalemimin rengini değiştireyim. Bilmek fiil kökü dedik. Bilden bilmek fiil kökü. Bilmekten bilgi oldu. Bilgimek diye bir şey var mı? Yok. O zaman buradaki yapım eki nedir? Fiilden isim. Şöyle kısaltarak yazayım. Daha sonra len eki almış. Bilgiden bilgilenmek diye bir şey var mı? Var. O zaman şimdi fiil oldu. O zaman buna da ne diyeceğim? İsimden fiil yapım eki diyeceğim.
Yani bunu anlamak çok kolay. Aynı şekilde her zaman mek eki getirerek bunu deneyebiliyorum. Şimdi size çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.